Senin verdiğin altı, bu da altı mı? Ha. Öyle tutun, neyle tutunca?
Ha, bu altı.
Ha, şöyle aşağı bakarsa dokuz.
Çizgi aşağı.
Yukarı bakarsa tamam.
Altı değil mi o?
Tamam, ben öğrenemedim, dur. Ben öğrensem seni yenerim. Ona göre.
Al, kırmızıya geçti. Kırmızı atacağım.
Kırmızı mı?
Bende hep bir var, bir.
Bir mi var? Dokuz atabilirim.
O kaç?
Dokuz.
Ben altı attım, bu uzatamaz.
Niye, dokuz atamıyor mu?
Hayır.
Altı atabiliyor mu?
Evet.
Attım. Baktım şurası. Bu da mı dokuz?
Bakayım. Evet.
Allah Allah. <laughs> Bunları atamayan mı mavileri? Aman yeşilleri.
Kırmızı varsa.
Yeşil, yeşil.
Yeşil buna benzer varsa altı at.
Yok.
O zaman kaç? Kırmızı varsa kırmızı at.
Bir daha çekebilirim bakayım.
Yok.
Aa, çektim.
Ya böyle bir şey yok ama.
Şey, Safranbolu Üroloji şunları alsak mı? Yarına.
Ürolojide ne işin var senin ya?
Böğürlerim ağrıyor işte, sırtım ağrıyor, böğrüm ağrıyor. Nereye ağrıdığını ben de bilemiyorum ya. Geziyor ya. Bu arada sırta vuruyormuş ya böğür ağrısı da, anladın mı?
Abi çok
Hani böbreklerde bir şey varsa.
Al.
Renk ne?
Ama beni götüreceksin sen.
Niye, sen kendin gidemiyor musun?
Gidemem ben.
Renk, renk.
Ne abi? Yarın o.
Mavi.
Yarın ha. Şey bakılıyordu ya yarından sonraya kadar. Nereden giriliyordu?
İşte baktın ya.
Hayır, başka tarihe de veriyor ya, nereden giriliyordu?
Mavi.
Bilmiyorum.
Sen sus.
Hayır, başka şey de veriyordu ya.
Abi kartım yok.
Nereden giriliyordu? Bir türlü öğrenemedim şu şeyi ya.
Yapma. Yok de. Lütfen yok de.
Ali Yılmaz mı iyidir, Ali Sümer Poyrazoğlu mu iyidir?
Öyle yok. Hepsini alamıyorum.
Ha?
Ali Sümer.
Bu kartı kim biterse o kazanıyor.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Sümer Bey mi bu?
Kart çekiyorum ben şimdi. Babaanne. Renk söyle.
Sen söyle.
Sen söyleyeceksin. Kartı sen attın en son bu kartı.
Öyle mi?
İşte girdim bak.
Sarı altı.
Pazartesiye de var.
Sadece
Salıya da var.
Bu arada
Perşembeye de var.
Bir şey olmaz ama.
Salıya alayım mı?
Ha, yeşil.
Tamam.
Yarın gidip gelirsin.
Ya sarı.